Küçük İda'nın Çiçekleri. Küçük İda, zavallı çiçeklerim ölmek üzere dedi. Dün ne kadar da güzeldiler. Bugün ise bütün yaprakları buruşup sarkmış. Sonra da kanepede oturan bilim yurdu öğrencisine niçin böyle değişiyorlar diye sordu İda. Bilim yurdunda okuyan bu genci çok seviyordu. Çünkü delikanlı ona çok güzel masallar anlatıyor, makasla keserek kağıttan çok hoş resimler çıkarıyordu. Örneğin bir kalbin içinde dans eden küçük hanım kız, türlü türlü çiçekler, kapıları açılıp kapanabilen büyük şatolar gibi kağıttan kesilmiş resimlerdi bunlar. Çok neşeli bir delikanlıydı bu bilim yurdu öğrencisi. Küçük İda eliyle yarı solmuş çiçek demetini göstererek bir kez daha "Bugün niçin böyle kötü görünüyorlar?" diye sordu. Bilim yurdu öğrencisi, "Biliyor musun onların hastalığı ne?" dedi. O çiçekler dün gece balodaydılar. Onun için şimdi böyle başları sarkık. Çiçekler dans edemez ki, dedi İda. Öğrenci, ederler ederler, dedi. Karanlık basıp biz uykuya dalınca onlar neşeyle zıplayıp oynamaya başlarlar. Hemen hemen her gece balodadırlar. Küçük çocuklar o balolara katılamazlar mı? Katılabilirler, dedi delikanlı. Örneğin minicik papatyalar, inci çiçekleri her baloya katılırlar. Küçük İda, peki ya en güzel çiçekler nerede dans ederler diye sordu. Kralın yaz aylarını geçirdiği o büyük şatonun yakınında kentin giriş kapısı var ya, sen o kapıdan sık sık dışarıya çıkmışsındır. Şatonun o çiçek dolu güzel bahçesini de elbette bilirsin. Küçük bir torbanın içinde götürdüğün ekmek parçalarını yemek için yüzerek yanına kadar gelen kuğuları da anımsıyorsun değil mi? İnan bana, işte orada görkemli balolar verilir. Daha dün annemle o bahçeye gittik, dedi İda. Ama ağaçların bütün yaprakları dökülmüştü. Ortalıkta tek bir çiçek bile yoktu. Yazın bir sürüydüler. Şimdi nereye gittiler acaba? Şatonun içine, dedi delikanlı. Şunu bil ki yaz bitince kral ile saray halkı kente taşınır taşınmaz o bahçedeki çiçekler hemen şatoya koşarlar. Neşeleri de pek yerindedir. Sen onları o zaman bir görmelisin. En güzel iki gül çıkıp kralın tahtına otururlar. Kral ile kraliçe artık onlardır. Bütün o kırmızı horoz ibiği çiçekleri tahtın iki yanına dizilirler. Divan durup başlarını eğerek selam verirler. Şimdi onlar kralın mabeyincileridir. Sonra bütün öteki güzel çiçekler gelir. O zaman büyük bir balo başlar. Mor menekşeler deniz harp okulu öğrencileri yerine geçer. Küçük hanımlar diye adlandırdıkları sümbüller de çiğdemlerle dans ederler. Lalelerle iri sarı zambaklar yaşlı hanımlardır. Onların görevleri kurallara göre dans edilmesini, her şeyin gerektiği gibi yapılmasını sağlamaktır.
Ama diye sordu Küçük İda, hiç kimse çiçeklerin kralın şatosunda dans etmelerine bir şey demez mi? Delikanlı, çiçeklerin orada dans ettiklerini bilen yok ki diye yanıtladı. Elbette şatonun bekçisi geceleyin ara sıra ortalığı kolaçan etmek için gelir. Elinde de kocaman bir deste anahtar vardır. Ama çiçekler anahtarların şıngırtısını duyar duymaz seslerini keserler. Uzun perdelerin arkasına saklanıp oradan başlarını dışarı uzatarak ortalığı gözetlerler. O zaman yaşlı şato bekçisi burası çiçek kokuyor der ama onları göremez. Küçük İda çok hoş diyerek ellerini çırptı. Peki o çiçekleri ben göremez miyim? Görebilirsin dedi delikanlı. Yeter ki yine oraya gittiğinde pencereden içeriye bakmayı unutma. O zaman onları göreceksin. Bugün ben de öyle yaptım. Uzun boylu sarı bir zambak kanepeye uzanmış geriniyordu. Kendini kraliçe sandığı belliydi. Botanik bahçesinin çiçekleri de oraya gelebilirler mi acaba? Ama şatoyla aralarında çok uzaklık var değil mi? Delikanlı elbette gelebilirler dedi. İstedikleri zaman uçabilirler de ondan. Hani şu güzelim beyaz, sarı ya da kırmızı renkli kelebekler var ya, onları sen de görmüşsündür. Her biri bir çiçeğe benzer. Onların bir zamanlar birer çiçek olduklarını biliyor muydun? Sonra saplarından havaya fırlayıp yapraklarını küçük birer kanatmış gibi çırparak uçmaya başlarlar. Bunu iyi becerdikleri için de gündüzleri uçmaya başladılar. Artık geri dönüp yeni sapları üzerinde oturmak zorunda değildiler. Sonunda yaprakları gerçek kanatlara dönüştü. O kanatları sen de gözünle gördün. Yine de botanik bahçesindeki çiçekler kralın şatosuna hiç gitmemiş olabilirler. Geceleri oradaki eğlenceyi belki de hiç görmemişlerdir. Ama bak şimdi sana ne diyeceğim. Bitişikte oturan botanik profesörü buna pek şaşırarak, pek şaşıracak. Tanıyorsun onu değil mi? Onun bahçesine girdiğinde oradaki çiçeklerden birine şatoda büyük bir balo, balo verileceğini söyleyiver. O da öteki çiçekleri söyleyecektir. Bunun üzerine hepsi uçarak şatoya gideceklerdir. O zaman profesör bahçeye çıktığında ortalıkta bir tek çiçek bile göremeyecek. Nerede olduklarını anlamayacaktır. Ama bir çiçek böyle bir şeyi ötekilere nasıl söyleyebilir? Çiçekler konuşamaz ki. Haklısın, çiçekler konuşamaz dedi delikanlı. Ama işaretlerle anlaşabilirler. Hiç görmedin mi? Biraz rüzgar esince çiçeklerin başlarını eğdiklerini, bütün yeşil yaprakların kıpırdadığını. Bu da konuşma kadar belirgin değil mi? Küçük İda, profesör işaret dilinden anlar mı diye sordu. Elbette anlar. Bir sabah bahçesine indiğinde kocaman bir ısırganın güzel, kırmızı bir karanfile yapraklarıyla işaret ettiğini görmüş. Isırgan işaret diliyle ne kadar da güzelsin, seni çok seviyorum diyormuş. Ama profesör böyle şeyleri sevmez. Onun için hemen eliyle ısırgan otunun yapraklarına vurmuş. Çünkü ısırgan otunun parmakları yapraklarıdır. Ama yapraklar profesörün elini dağlayıvermiş. Bu yüzden Bu yüzden de o gün bugündür ısırganlara dokunmaya cesaret edemez profesör. Küçük İda gülerek çok hoş dedi. Konuk olarak kanepede oturmuş onları dinleyen danışma kurulu üyesi, çocuğun kafasına böyle şeyler sokulur mu hiç diye söze karıştı. Çok can sıkıcı bir adamdı. Bilim yurdu öğrencisi delikanlıyı da hiç sevmez. Onu ne zaman kağıt keserek gülünç resimler yaparken görse homurdanırdı. O resimlerin arasında elinde bir kalple dar ağacına asılmış bir kalp hırsızını, bir süpürgenin sapına oturmuş kocasını burnunun üzerinde taşıyarak uçan yaşlı bir cadıyı temsil edenler de vardı. Danışma kurulu üyesi böyle resimleri gördüğünde dayanamaz, az önce dediği gibi çocuğun kafasına böyle şeyler sokulur mu hiç? Bunlar boş hayalden başka bir şey değil. Çok boş sözler bunlar, derdi. Ama küçük İda çiçekler üstüne delikanlının anlattıklarını öyle eğlenceli bulmuştu ki bu konuyu iyice düşünmeye karar verdi. Demek onun çiçekleri bütün gece dans ettikleri için şimdi yorgunluktan başları sarkıktı. Öyleyse kesinlikle hastaydılar. İda çiçekleri aldı. Odadaki sevimli küçük bir masanın yanına gitti. Masanın üstü oyuncak doluydu. Çekmecesinin içinde bir sürü ıvır zıvır vardı. Yatağında yatmış uyuyan yapma bebeği Sophie'yi yataktan kalkman gerekiyor Sophie dedi. Bu gece çekmecede uyuyacaksın. Bak şu zavallı çiçekler hasta. Senin yatağında onlar yatacak. Belki o zaman iyileşirler. Sonra yapma bebeği tutup kaldırdı. Ama o yatağında yatamayacağı için İda'ya o kadar gücenmişti ki ağzından bir tek söz çıkmadı. İda çiçeklerini Sophie'nin yatağına yatırdı. Küçük yatak örtüsüyle üstlerini iyice örttü. Yaramazlık etmemelerini, onlara çay yapacağını, yarına belki iyileşip ayağa kalkabileceklerini söyledi. Küçük yatağın perdelerini de sıkıca kapadı ki güneş ışığı onları rahatsız etmesin. Küçük İda o akşam delikanlının anlattıklarını düşünmekten hiç kendini alamadı. Yatmadan önce annesinin güzel çiçeklerinin bulunduğu pencerenin perdesini aralayıp oradaki lalelerle sümbüllere yavaş bir sesle "Bu gece baloya gideceğinizi biliyorum" diye fısıldadı. Ama çiçekler hiçbir şey anlamamış gibiydiler. Onlara söylenenden yaprakları bile kıpırdamadı. Ne olursa olsun Küçük İda bildiğini biliyordu. Yatağına yattıktan sonra uzun bir süre uyuyamadı. Şimdi kralın şatosunda çiçeklerin dans ettiklerini görmek ne güzel olur. Acaba benim çiçeklerim hiç orada bulundular mı diye düşünüyordu. Sonra da uykuya daldı. Ama gecenin geç saatlerinde birdenbire uyandı. Düşünde çiçekleri ve danışma kurulu üyesinin çocuğun kafasına böyle şeyler sokulur mu hiç diye azarladığı delikanlıyı görmüştü.
Yatak odası sessizdi. Gece lambası karşıdaki masanın üzerinde yanmaktaydı. Annesiyle babası uyuyorlardı. İçinden acaba çiçeklerim şimdi Sophie'nin yatağında mı diye geçirdi. Bunu gerçekten bilmek istiyorum. Sonra yatağında biraz doğrulup aralık duran kapıya baktı. Bütün oyuncaklarıyla çiçekleri kapının öbür yanındaki odadaydılar. Kulak kesilip dinledi. Ona öyle geldi ki oturma odasında birisi daha önce hiç tanık olmadığı kadar yumuşak ve büyüleyici bir biçimde piyano çalıyor. Küçük İda şimdi bütün çiçekler içeride dans ediyorlardır diye mırıldandı. Ah, nasıl da görmek istiyorum onları. Ama annesiyle babasını uyandırmaktan çekindiği için yatağından kalkmaya cesaret edemiyordu. Kendi kendine keşke buraya gelseler dedi. Ama gelen giden yoktu. Müzik ise büyüleyici bir biçimde çalmaya devam ediyordu. O zaman artık dayanamadı. Küçük yatağından sessizce kalkıp yavaş yavaş kapıya giderek aralıktan oturma odasına baktı. Aman Allah'ım, meğer ne ilginç şeyler oluyormuş oturma odasında. Gece lambası yanmıyormuş ama ortalık oldukça aydınlık, aydınlıkmış. Çünkü ay ışığı vuruyormuş içeriye. Her yer neredeyse gündüz gibiymiş. Laleler ile sümbüller yerde iki uzun sıra oluşturmuşlar. Pencerelerdeki saksılar boşmuş. Bütün çiçekler halının üzerinde birbirlerinin çevresinde döne döne öyle güzel dans ediyorlarmış ki düzgün bir zincir oluşturuyorlar, salınarak dans ederlerken yaprak yaprağa tutuşuyorlarmış. Piyanoyu çalan iri bir sarı zambakmış. İda bu zambağı yazın görmüş olduğunu bilim yurdu öğrencisi "Aa, tıpkı Bayan Line'a benziyor bu zambak" deyince herkesin ona güldüğünü anımsamış. Ama şimdi görüyormuş ki bu uzun boylu sarı zambak gerçekten de Bayan Line'a benziyor. Piyano çalarken o da Bayan Line gibi uzun sarı yüzünü bir o yana bir bu yana eğiyor, büyüleyici ezgiye uygun bir biçimde başını sallıyormuş. Çiçeklerin hiçbiri Küçük İda'nın orada olduğunu fark etmemiş. O sırada İda kocaman mavi bir çiğdemin oyuncakların durduğu masanın üstüne atlayarak doğruca yapma bebeğin yatağına gidip yatak perdelerini açtığını görmüş. İda'nın hasta çiçekleri yatakta yatıyorlarmış. Ama hemen aşağıdakileri dansa katılmak istediklerini işaret etmişler. Artık iyice yaşlanmış olan alt dudağı kırık oyuncak baca temizleyicisi gidip İda'nın sevimli çiçeklerinin önünde eğilmiş. Hiçbiri hasta görünmüyormuş artık. Masadan aşağıya atlayarak ötekilerin arasına karışmışlar. Neşeleri de yerindeymiş. O anda yere düşen bir şeyin çıkardığı ses gibi bir ses duyulmuş. İda sesin geldiği yöne bakınca karnaval değneği biçimindeki oyuncağın masadan yere atlamış olduğunu görmüş. Meğer o da kendisini çiçeklerden sayarmış. Görünüşte pek hoşmuş. Tepesinde bal mumundan yapılmış küçük bir oğlan oturmaktaymış. Oğlanın başında danışma kurulu üyesininkine benzer geniş kenarlı bir şapka varmış. Tahtadan yapılmış olan karnaval değneği biçimindeki oyuncak şimdi çiçeklerin arasında kırmızıya boyanmış üç tahta bacağı üstünde hoplayıp zıplıyor, Mazurka dansı yaptığı için ayaklarını sertçe yere vuruyormuş. Çiçekler bu dansı beceremiyorlarmış. Çünkü çok hafifmişler. Ayaklarını karnaval değneği biçimindeki oyuncak gibi yere vurmaları olanaksızmış. Karnaval değneği biçimindeki oyuncağın tepesinde oturan oğlan birden irileşip uzamış. Oyuncağı süsleyen kağıttan yapılma çiçeklere bakarak çocuğun kafasına böyle şeyler sokulur mu hiç? Bunlar boş hayalden başka bir şey değil diye oldukça yüksek bir sesle bağırmış. O anda geniş kenarlı şapkasıyla tıpkı danışma kurulu üyesine benziyormuş. Tıpkı onun kadar uçuk benizli, onun kadar ekşi suratlıymış. Ama kağıt çiçekler incecik bacaklarına şamarı basınca büzülmüş. Yine eskisi gibi bal mumundan yapılma küçük bir oğlan olmuş. Buna tanık olmak çok eğlenceliymiş. Küçük İda da gülmekten kendini alamamış. Tahtadan yapılmış oyuncak dans etmeyi sürdürüyormuş. Onunla birlikte danışma kurulu üyesine benzeyen oğlan da dans etmek zorundaymış. İster irileşip uzasın, ister kocaman kara şapkasıyla bal mumundan küçük sarı bir oğlana dönüşsün, bir yararı yokmuş. Bütün çiçekler, özellikle de yapma bebeğin yatağında yatmış olanlar oğlanı övmüşler. O zaman tahtadan yapılmış oyuncakta dans etmeyi bırakmış. Aynı anda birçok oyuncakla birlikte yapma bebek Sophie'nin de bulunduğu çekmecede bir gürültü olmuş. Baca temizleyicisi hemen masanın yanına koşup yüzü koyun uzanmış. Çekmeceyi dışa doğru çekerek açmayı başarmış. O zaman Sophie çekmecenin içinde doğrulmuş. Şaşkınlıkla çevresine bakınmaya başlanmış. Galiba burada balo var. Niçin hiç kimse bana haber vermedi demiş. Baca temizleyicisi Sophie'ye benimle dans eder misin diye sormuş. Sophie tam da dans edilecek adamsın ya diyerek sırtını dönmüş. Çekmecenin içinde oturup çiçeklerden birinin onu dansa kaldırmasını beklemiş. Ama gelen olmamış. O zaman <coughs> diye öksürmüş. Yine kimse gelmemiş. O sırada baca temizleyicisi tek başına dans etmeye başlamış. Hani hiç de kötü dans etmiyormuş. Çiçekler Sophie'yi görmüşe benzemiyorlarmış. Buna çok içerleyen Sophie çekmeceden çıkıp kendini masadan aşağı bırakıvermiş. Gürültüyle yere düşünce bütün çiçekler koşarak yanına gelmişler. Bir yerini incitip incitmediğini sormuşlar. Hepsi, özellikle de Sophie'nin yatağında yatmış olanlar ona çok anlayışlı davranıyorlarmış. Ama onun incinen bir yeri yokmuş. İda'nın çiçekleri rahat yatağı için Sophie'ye teşekkür ettikten sonra odanın ortasında ay ışığının düştüğü yerde onunla dans etmişler. Öteki çiçekler de Sophie'nin çevresinde bir halka oluşturmuşlar. Sophie şimdi çok mutluymuş. İda'nın çiçeklerine yatağında yine yatabileceklerini, kendisinin çekmecede yatmakla bir sorunu olmadığını söylemiş. İda'nın çiçekleri çok teşekkür ederiz demişler. Ne yazık ki ömrümüz bitmek üzere. Yarına kadar ölmüş oluruz. Ama sen küçük İda'ya söyle, bizi bahçede kanaryanın yanına gömsün. Yaz gelince biz yeniden uyanırız. Hem de daha güzelleşmiş olarak.
Hayır, ne olur ölmeyin demiş Sophie. Sonra da birer birer hepsini öpmüş. O sırada kapı açılmış. Çok sayıda çiçek dans ederek içeriye girmişler. İda nereden geldiklerini anlayamamış onların. Ama kendi kendine kesinlikle şatonun bahçesindeki çiçeklerdir bunlar demiş. En önde gösterişli iki gül gidiyormuş. İkisinin de başlarında küçücük birer altın taç varmış. Bunlar kral ile kraliçeymiş. Arkadan başlarını eğerek sağa sola selam veren birbirinden güzel şepboylar ile karanfiller gelmekteymiş. Müzik de varmış. İri yarı gelincikler ile şakayıkların yüzleri çalgı olarak kullandıkları bezelye kabuklarını üflemekten kıpkırmızıymış. Mavi sümbüller ile küçücük bembeyaz kardelenler üzerlerinde çıngırak varmış gibi ses çıkarıyorlarmış. Çok ilginç bir müzikmiş bu. Arkalarından başka çiçekler de gelmişler. Mor menekşeler, kırmızı çuha çiçekleri, papatyalar, inci çiçekleri hepsi, hepsi dans ediyorlar. Birbirlerini öpüyorlarmış. Görülmeye değermiş doğrusu. Çiçekler sonunda birbirlerine iyi geceler dilemişler. O zaman küçük İda sessizce odasına dönüp yatmış. Bütün gecede düşünde çiçekleri görmüş. İda ertesi sabah yataktan kalkar kalkmaz çiçeklerinin orada olup olmadığını görmek için oturma odasına gitti. Masanın üstünde duran küçük yatağın perdelerini açtı. Çiçekleri oradaydılar ama bütün bugün dünden daha da solgun görünüyorlardı. Sophie çekmecenin içinde İda'nın yatırdığı yerdeydi ama uykusunu almışa benzemiyordu. İda, bana söyleyeceğim bir şey vardı, unuttun mu dedi. Ama Sophie hiçbir şey demeden alık alık bakıyordu. Hiç de iyi kalpli değilsin dedi İda. Bir de hepsi kalkıp seninle dans ettiler. Sonra üstünde güzel kuş resimleri olan küçük bir karton kutuyu alıp kapağını açtı. Ölmüş çiçeklerini kutunun içine koydu. Bu güzel kutu sizin tabutunuz olsun dedi. Yakında Norveç'ten teyzemin oğulları ziyarete gelince sizi bahçeye gömmek için bana yardım ederler. Sonra yaz gelince yeniden büyürsünüz. Daha da güzelleşirsiniz. Norveçli teyzesinin çocukları cin gibi iki oğlandı. Birinin adı Jonas, öbürününki Adolf idi. Babaları onlara son günlerde birer okyay takımı satın almıştı. Oğlanlar da okyay takımlarını İda'ya göstermek için yanlarında getirdiler. İda kuzenlerine zavallı çiçeklerinin öldüğünü söyledi. Onları bahçeye gömmek için yardım etmelerini istedi. Oğlanlar yayları omuzlarında önden gittiler. İda içinde ölmüş çiçeklerinin bulunduğu güzel kutuyla arkalarından geldi. Bahçede bir mezar kazıldı. İda çiçeklerini öptü. Sonra da onları kutuyla birlikte gömdüler. Oğlanlar topları, tüfekleri olmadığı için ölmüş çiçekleri saygı gösterisi olarak mezarın üzerinden ok atmakla yetindiler.